Yukarıdaki karışımların hangilerinin karşılarında verilen ayırma yöntemleri doğrudur? Tuz ve şekerden oluşan bir karışımı ayrıştırmak için sevgili arkadaşlar ayrımsal kristallendirme yöntemini kullanabiliriz. Bu sayede tuzu ve şekeri ayrıştırırız. Şeker suda su buharlaştırılırsa geriye şeker elde edilir ve buradaki işlem damıtmadır. Yapılan işlemde sadece bir tane sıvı buharlaştırıldığı için basit damıtmadır. İkinci öncül doğru. Çiçekten parfüm elde edilmesi çiçeğin içerisindeki özün bir çözücü yardımıyla çekilmesiyle sağlanabilir. Biz buna ekstraksiyon diyebiliriz ama öz kütle diyemeyiz. üçü almam. Cevabım da bir iki B şıkkı olur. Yukarıda verilen karışımların hangilerinin ayrılmasında çözünürlük farkından yararlanılmaz? Zeytinyağı su heterojen bir karışımdır ve bu heterojen karışım ayırma hunisiyle yapılır. Bu yüzden bir de yararlanılmaz. Nikel kükürt mıknatısla ile ayırma yöntemidir. Yararlanılmaz. Ama tuz ve şeker karışımı çözünürlük farkından yararlanarak ayrımsal kristallendirme yöntemiyle ayrıştırılabilir. Naftalin tuz, tuz suda çözünür, naftalin suda çözünmez. Bu yüzden çözünürlük farkından yararlanılır. Bize yararlanılmaz olanları sorduğu için cevabımız bir iki B şıkkı olur. Yukarıda verilen karışımlardan hangileri çözünürlük farkı ile bileşenlerine ayrıştırılmaz? Tuz ve şeker suyun içerisinde çözündüğünde, soğutulmaya başlandığında farklı sıcaklıklarda kristallenmeye başlayacağı için çözünürlükten yararlanarak ayrıştırılabilir. Ama buradaki alkol ve eter sıvı sıvı karışımı olduğu için çözünürlükten yararlanılarak ayrıştırılamaz. Talaş ve kum ikisi de suda çözünmüyor. O zaman çözünürlük ile ayrıştırılamaz. iki üç olduğu için cevabımız da D şıkkı olur. Karışımların ayrıştırılması fiziksel bir olaydır ve her zaman yüzde yüz verimle gerçekleşmez. Katı sıvı karışımları ayrıştırmak için süzme işlemi uygulanır. Katı sıvı süzme yöntemi uygulandığına göre heterojen olması gerekmekte. Çünkü heterojen katı sıvı karışımlar süzgeç kağıdından geçirilerek ayrıştırılabilir. Sıvı sıvı karışımları ayırmada ayırma hunisi kullanılıyorsa zeytinyağı su gibi heterojen karışım oluşmuştur.
Alkol su gibi karışımı ayırmak istiyorsak biz tabii ki alkol ve suyun kaynama noktası farkından yararlanmak ve bunun için de kullanılan yöntem de ayrımsal damıtma yöntemidir. Bize boş bırakılan yerleri doldurmamızı istedikleri için cevabımız da E şıkkı olur. Aşağıda bazı karışımlar ve bu karışımları ayırmak için önerilen yöntemler verilmiştir. Buna göre hangi karışımı ayırmak için önerilen yöntem yanlıştır? Kandaki atıkların temizlenmesi diyaliz yöntemidir ve tanecik boyutu farkından yararlanarak ayrıştırılır. Çayın demlenmesinde çayın içerisindeki ana maddenin özünün çekilmesi ekstraksiyondur. Doğru. Tuz ve şeker karışımı ayrımsal kristallendirme ile ayrılır. Bu da doğru. Mazot ve su karışımı heterojen bir karışımdır ve ayrımsal damıtma yöntemiyle ayrıştırılamaz. Çünkü ayrımsal damıtma yöntemi sıvı sıvı homojen karışımların kaynama noktası farkından yararlanarak ayırma yöntemidir. Mazot suyu ayırma hunisiyle ayrıştırabiliriz. Kum su süzgeç kağıdından geçirilerek ayrıştırılabilir. Cevabımız D şıkkı olur. Nikel tozu, kum, tuz ve talaştan oluşan bir karışımı bileşenlerini ayırmak için yöntemleri hangi sırayla uygulanmalıdır? Öncelikle mıknatısı kullanarak demir tozunu, nikel tozunu veya kobalt tozu gibi olan tanecikleri ayırabiliriz. Yani burada nikeli ayırırız. Sonra suda çözdüğümüzde sevgili arkadaşlar tuz çözünür, kum ve talaş çözünmez. Talaş yüzer, kum da dibe çöker. Sonra yüzdürme yöntemi yaparak talaşı yüzeyden ayırabiliriz. Yüzeyden çekebiliriz. Sonra süzme yöntemi yaparak süzgeç kağıdında kumu, aşağıda ise tuzlu suyu elde ederiz. En sonunda da suyu buharlaştırdığımızda tuzu elde etmiş oluruz. Yani sıralamamız iki bir, iki bir, sonra dört, üç, beş olduğu için cevabımız da B şıkkı olur. Çakıl, kum ve tuzdan oluşan bir karışımı ayırmak için kullanılması gereken yöntemler hangi sırayla uygulanmalıdır? Sevgili arkadaşlar, burada bu karışımı önce elersek Kumu, tuzu çakıldan ayırırız. Sonra suda çözersek bu sefer kum dibe çöker, tuzlu su oluşur. Sonra süzersek kumu tuzlu sudan ayırmış oluruz. En sonunda da buharlaştırırsak tuz ve su birbirinden ayrılmış olur. Yani sıralamamız A, C, B, D. Cevabımız da A şıkkı olur. Aşağıda etil alkol su karışımını ayırma düzeneği verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Verilen düzenek bir ayrımsal damıtma düzeneğidir. Ve bu ayrımsal damıtma düzeneğinde kaynama noktası farkından yararlanarak ayrıştırılır. Toplama kabında önce su değil, kaynama noktası düşük olan alkol elde edilir. Düzeneğin adı ayrımsal damıtma düzeneğidir. Doğru. Soğutucu kısmında gaz haline geçen bileşen yoğunlaştırılır. Yani sıvılaştırılarak sıvı halde toplama kabına biriktirilir. Etil alkol su karışımı ayırma yüzde yüz verimle gerçekleşmez. Bu yüzden yapılan işlemler birkaç kere tekrarlanarak verim artırılabilir. Cevabımız B şıkkı olur. Aşağıda verilen karışım türleri ve bu karışımların ayırma yöntemlerinden hangisi hatalı verilmiştir? Kum su. Süzerek kumu ve suyu birbirinden ayırabiliriz. Süzgeç kağıdında kum kalır. Tuz su. Suyu buharlaştırarak basit damıtma yöntemiyle ayrıştırabiliriz. Demir mıknatıs tarafından çekildiği için demir tozunu kükürt tozundan mıknatıslama ile ayırabiliriz. Benzin su karışımı heterojen bir karışım olduğu için ayrımsal damıtma yöntemi kullanılamaz. Bunun için ayırma hunisi kullanılması gerekmekteydi. Tuz ve şeker karışımı soğutulduğunda ayrımsal kristallendirme ile ayrıştırılabilir. Cevabımız da D şıkkı olur. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri karışımları bileşenlerine ayırmada kullanılabilir? Tabii karışımları bileşenlerine ayırmak için tanecik boyutu farkı yararlanılır. Örneğin araba filtrelerinin tanecik boyutu farkıyla havayı temizlemesi gibi. Alaşımları erime noktası farkıyla ayrıştırabiliriz. Ama kütle ile bir ayrıştırma yöntemi yoktur. Çözünürlük farkı ile örneğin tuz ve şekeri birbirinden ayrıştırabiliriz. bir, iki, dört kullanılabilir. Cevabımız da D şıkkı olur.
Yukarıda verilen karışımlar ve bu karışımları ayırmak için kullanılan ayırma yöntemleri belirtilmiştir. Buna göre ayırma yöntemlerinden hangileri doğru olarak verilmiştir? Nikel tozu, demir tozu mıknatısla ayrıştırılamaz. Çünkü mıknatıs hem nikeli hem de demiri çeker. Bu yüzden bir numaralı öncül yanlış. Etil alkol ve suyun karışımı kaynama noktaları farklı olmasından dolayı ayrımsal damıtma yöntemiyle ayrıştırılabilir. Pirinç taş karışımı. Pirinç ve taş tanecik boyutları birbirinden farklı oldukları için ayıklayarak ayrıştırabiliriz. Bunu da aldığımızda cevabımız iki üç D şıkkı olur. Yukarıda verilen ayırma yöntemlerinden hangileri katı sıvı homojen karışımları ayırmak için kullanılabilir? Katı sıvı homojen karışımlara örnek verecek olursak tuzlu suyu örnek verebiliriz. Tuzlu suyu düşündüğümüzde basit damıtma yöntemiyle suyu buharlaştırırız, tuz elde ederiz, kullanılabilir. Ayrımsal kristallendirme ise iki tane katının sıvıda çözünmesiyle oluşan çözeltilerinde kullanılabilir. Süzme yönteminde ise heterojen olması gerekmekte. Bu yüzden üçü de eledim. Cevabımız da yalnız bir A şıkkı olur.